Merhaba çocuklar, bugün sizlerle tartımları çalışacağız. Sizin de bildiğiniz gibi tartımlar melodik çeşitliliği sağlıyorlar. E siz de benim gibi yazabilirsiniz. Evet, birinci tartımımız. Bunları hepsine şehir isimleriyle isimlendirmiştik. Van. Bu şekilde duyuluyor. Bir birim vuruş yani. İkinci tartım İzmir. Birinci tartımın ikiye bölünmüş hali yani. İkisi de sekizlik nota yani yarım vuruş. Van, İzmir. Üçüncü tartım. Evet, biraz büyük yazıyorum rahat görmeniz için. Gelibolu. Bu da birim vuruşun dört parçaya bölünmüş hali. Yani şu şekilde olacak. Gelibolu. Van, İzmir, Gelibolu. Van, İzmir, Gelibolu. Siz de söyleyip yapın. Evet. Dördüncü. Ankara. Evet, baştaki nota fark ettiğiniz gibi sekizlik, yani daha uzun diğerlerine göre. Diğerleri on altılık, yani çeyrek diyoruz değil mi? Yarım vuruş, çeyrek, sekizlik, on altılıklar. O yüzden an kısmı daha uzun. Ankara. Ankara. İsterseniz elinizle de yapabilirsiniz alkış olarak. Evet, diğeri Karaman. Ankara'nın tam tersi. Bu kez baştaki iki notam on altılık, sondaki sekizlik. Yani baştaki iki notam daha kısa olacak. Karaman. İkisini yapayım. Ankara, Karaman. Karaman, Ankara. Evet, diğeri.
Hı hı. Şöyle yaptık. Evet, şuralara çizgiler çektim. Çünkü onların on altılık not olduğunu belirtmem gerekiyor. Ortadaki de noktalı sekizlik gibi oldu. Ortası uzun, köşeler kısa olacak. Terazi, terazi, ta ta ta. Evet. Terazi. Son olarak da şunu göstereyim. Evet, bunlar yeterli olacaktır. Bu da üçleme. C B C. Yani bir vuruşun içerisine normalde iki vuruş sığabiliyor. Dört parçaya da ayrılabiliyor. Ama üç vuruş sığdırdığımızda biraz aksak gibi oluyor değil mi? Tam bölünemiyormuş gibi. O yüzden biraz aksak ritim diyoruz buna. Aksak duyuluyor. Birleştirsem daha iyi anlayacaksın. Mesela İzmir, İzmir, C B C. Bir vuruşun içerisine tam üç tane nota sığdı. Van, İzmir, C B C. Evet, şimdi sorular soruyorum. Siz de bu şekilde yazmaya çalışın, sorduğum soruları bulmaya çalışın. İlk önce kalemle ya da elinizle yapın. Evet, birinci sorum. Bir kez daha yapıyorum. Evet, neydi? Van, İzmir, Van'dı. Yani böyle duyuldu. Van, İzmir, Van. Evet, ikincisini soruyorum. Bir kez daha yapıyorum. Evet, İzmir, Gelibolu, Van. Çaldım. İzmir, Gelibolu, Van. Evet, üçüncüsünü soruyorum. Gitgide zorlaşıyor. Bir kez daha yapıyorum.
Evet, buldunuz bence. Gelibolu, İzmir, Ankara, Van. Gelibolu, İzmir, Ankara, Van. Evet, bunu çalmıştım. Dördüncüsü birazcık daha zor. Bir kez daha yapıyorum. Evet. Bunları siz de yazın. Birbirinize sorabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ya da kendiniz de öğretebilirsiniz. Hepsini öğrendiniz. Bir iki tanesi eksik sadece. Evet, İzmir, Gelibolu, Ankara, Karaman, Karaman, Van. Evet, beşincisi. Biraz uzun. Bir daha yapıyorum. Bir de alkışla yapayım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bir kez daha yapıyorum. Daha güzel duyuldu. Son kez. Evet, yapabildiniz bence. Yazıyorum. Bakalım kimler doğru yaptı. Ankara, Karaman diye başladım. Sonra araya Terazi girdi. İzmir ve aksak olan ritmimiz Cebeci ve Van. Şimdi hepsini baştan bir kez çalıyorum. Van, İzmir, Van. İkincisi İzmir, Gelibolu, Van. Üçüncüsü Gelibolu, İzmir, Ankara, Van. Dört, İzmir, Gelibolu, Ankara, Karaman, Van. Beş, Ankara, Karaman, Terazi, İzmir, Cebeci, Van. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.